Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Abdullah Muradoğlu. Trump direnmeye devam ediyor. Amerikan seçimlerinin resmi olmayan sonuçlarına göre Demokratların adayı Joe Biden, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı. Trump ve yakın çevresi ise seçimlerde hile yapıldığı iddiasıyla Biden'ın kazandığını kabul etmiyor. Biden yirmi Ocak'ta Beyaz Saray'daki koltuğuna oturuncaya dek seçilmiş Cumhurbaşkanı olarak anılacak. Seçilmiş Cumhurbaşkanı olarak hareket edebilmesi ve geçiş sürecini başlatabilmesi içinse Genel Hizmetler İdaresi'nin Biden'ın kazandığını kabul etmesi gerekiyor. Genel Hizmetler İdaresi Biden'ın kazandığını henüz tanımadı. Trump yönetiminin Biden'a çıkardığı ilk ciddi zorluk bu. Trump birkaç eyalette sonuçlara itiraz ediyor ve söz konusu ihtilaflar çözümlenene kadar Biden'ın kazandığını kabul etmeyeceğini söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri eski Başkanı George W. Bush'un yanı sıra Cumhuriyetçi Senatörler Mitt Romney ve Lisa Murkowski ise Biden'ı tebrik kervanına dahil oldular. Romney gibi Trump karşıtı Cumhuriyetçiler seçimde hile yapıldığına dair kanıt gösterilmediğini savunuyorlar. Senato'daki Cumhuriyetçi çoğunluğa başkanlık yapan Senatör Mitch McConnell'ın ise Trump'a düşük profilli destekte bulunması dikkat çekiyor. Trump seçimlerinden önce McConnell'ın da Covid'le mücadele için öngörülen teşvik paketi için Temsilciler Meclisi'nin Demokrat Başkanı Nancy Pelosi ile uzlaşma sağlamasını istemişti. Ancak McConnell seçimden önce böyle bir paketin Senato gündeminde yer almayacağını açıklamıştı. Bazı Cumhuriyetçiler McConnell'ın bu tavrıyla Trump'a zarar verdiğini savunuyorlar. Cumhuriyetçiler Senato'da çoğunluk oldukları sürece McConnell, Washington'daki gücünü koruyacak. Bu yüzden McConnell, teşvik paketini Biden'a karşı için elinde koz olarak tutmayı yeğliyor. McConnell, Cumhuriyetçi Parti'nin ana akım çizgisini temsil ediyor. Trump ise partiyi daha sağa doğru kaydırdı. Trump ve McConnell dört yıl boyunca zorunlu müttefikler olarak hareket ettiler. Trump'ın seçim sonuçlarını meşru kabul etmemesi yönünde Cumhuriyetçi Parti'den gelen desteğin giderek çözüldüğü görülüyor. Trump'ın iddialarının sonuçları değiştirecek nitelikte olmadığına dair bir görüş ağırlık kazanıyor. McConnell açıktan bir tavır almasa bile örtülü olarak bu görüşü destekliyor. Öte yandan McConnell, Trump'ın parti tabanı üzerindeki olağanüstü etkisinden de çekiniyor. Trump, Amerikan tarihinde Biden'dan sonra en fazla oy alan ikinci başkan adayı. iki bin on altıda yaklaşık altmış üç milyon oy alan Trump, iki bin yirmi seçimlerinde oy sayısını yedi veya sekiz milyon civarında artırdı.
Trump'a oy veren Cumhuriyetçilerin ezici kısmı ise Demokratların seçimi çaldıklarına inanıyor. Cumhuriyetçi taban, özellikle de beyaz Amerikan işçi sınıfı ve kırsal kesim seçmenleri Trump'ın politik söylemleri çerçevesinde şekillendi. Kimi analizcilere göre Trump seçimleri kaybettiğini kabul etse bile iki bin yirmi dörtte başkanlığa tekrar aday olabilir. Bu yüzden McConnell, Trump'ın hiddetini üzerine çekmek istemiyor. Trump'a en büyük destekse Senato Yargı Komitesi'nin başkanı Lindsey Graham'dan geldi. Graham, Fox News'te pazar günü yaptığı açıklamada Trump'ın direnmeye şiddetle devam etmesini istedi. Trump'ı gelmiş geçmiş Amerika Birleşik Devletleri başkanları arasında en İsrail yanlısı başkan olarak ilan eden İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Biden'ı tebrik etmesi de Trump'ı hayal kırıklığına uğrattı. Biden elli yıllık politik kariyerinde İsrail dostu olarak biliniyor. Demokrat Parti'nin giderek büyüyen sol kanadı ise İsrail'e daha mesafeli. Netanyahu, Washington'da iki partili İsrail desteğinin sürmesi için Biden'la iyi geçinmek zorunda olduğunu biliyor. Körfez rejimleriyle sözde normalleşme anlaşmaları yapan Netanyahu, Biden'ın sol kanadın baskısıyla bu anlaşmaları sekteye uğratmasından çekiniyor. Fox News'te Trump'ı hayal kırıklığına uğrattı. Trump yanlısı Fox News, Arizona eyaletinde Biden'ın kazandığını ilan ederek Trump'ı fena kızdırdı. Trump ve başdanışmanı Jared Kushner'ın haberin geri çekilmesi yönünde Fox News'ün patronu Rupert Murdoch nezdindeki ikna girişimleri sonuç vermemiş. Bütün bu gelişmeler tabii ki Trump'ın seçim meşru değil iddiasını kamuoyu nezdinde zayıflatıyor. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.